Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Serinin adı Sizden Gelenler. Bu seride daha çok teraryum, paludaryum ve sürüngen yaşam alanı gibi alanları yorumlamak istiyorum daha çok. Ama yine de akvaryumu atarsanız da akvaryumda da hani tasarım olarak en azından görüşlerimi söyleyebilirim sadece. Bu konuda çok tecrübeli olduğumu söylemem ama en azından gördüğüm kadarıyla eksik veya kendi düşüncelerimi söyleyebilirim. Ama teraryum ve canlı yaşam alanları, sürüngen yaşam alanları olursa daha çok detaylı bilgi verebilirim. Tabii sadece fotoğraf atıp bırakmayın. Hani sıcak alan kaç derece, soğuk alan kaç derece, içerisinde hangi canlı yaşıyor, ne zamandır yaşıyor, bu sistem ne zaman kuruldu, ne kadar da bir nemlendirme yapıyorsunuz veya nemlendirme yapıyor musunuz? Bu tip detayları da verirseniz daha doğru bir yorumlama olur. En azından eksiğiniz varsa veya hani sizin göremediğiniz başka bir şey varsa bunları hep beraber görmüş oluruz. Yani bu seride hem sizler eksiklerinizi görmüş olursunuz hem de bu videoyu izleyen arkadaşlar yeni kurulum yapacaksa yapılabilecek yanlışlıklarla ilgili bilgi edinmiş olacak diye düşünüyorum. Umarım güzel bir seri olur. Aslında çok fazla duymadım. Bir geçen ay Discord'da bir duyurmuştum. O yüzden 5-6 tane arkadaşımız oldu şu an için. Ama bu videodan sonra muhtemelen daha çok gelecektir. Ve sizden geldikçe ben bu seriyi yapmaya devam edeceğim yani. Ve bu seriyle ilgili maillerinizi de aşağıda gördüğünüz maile atabilirsiniz. teraryumyorum@gmail.com. Lafı da uzatmadan artık başlayalım biraz biraz. Ben şöyle masa üstünden de açayım. Buradan da hem siz görmüş olun hem de buradan beraber yorumlamış oluruz. Benim göremediğim eksikler varsa bu arada siz de söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz aşağıda. Şimdi birinci arkadaş Emre adlı arkadaşımızmış. Şöyle bir tane akvaryum yollamış. Sanırım CO2 veriyor ama bu şeyler çok sağlıklı olmuyor da genelde çok zaten high tech bir kurum olduğunu düşünmüyorum. Low tech olduğu için. Dipte soil mu var? Dipte soil var galiba. Şimdi yorumları okuyalım. Hacim 30 litreymiş. 3 adet Nerite salyangozu varmış içerisinde. Froststone kullanmış. Hygroipa Polisperma, Ceylon, limon. Gördüğünüz gibi bu burada bitkilerini yazmış zaten. Bitkiler bence güzel ama şöyle bir yanlış yapmış sanırım. Şu arka plan bitkilerini, özellikle şuradaki büyük uzun uzayan bitkileri arka plana alabilirmiş burada. Ön taraftaki bitkileri daha çok çoğaltabilir burada. Şu bitkileri, limonları, tilki kuyruklarını arka tarafa alırsa bence çok daha güzel olur. Daha akvaryum yaşı daha 2 haftaymış. Yeni bir kurulummuş. Neo Soil kullanmış dipte de. Sadece CO2 sistemi uzun vadede çok bir fayda sağlamayacaktır. Ama gördüğüm kadarıyla bitkilerde çok zor bitki yok. O yüzden rahatlıkla kullanılabilir. Işığı göremiyorum. Işık ne burada? Işık high tech yapar mı onu bilmiyorum. Bir de eğer bu önden görüntüyse yani şeyi yana alabilir. Arkaya alabilir ısıtıcıyı. Isıtıcı burada biraz göz bozuyor. Göz zevkini bozuyor yani. Bunu arkaya alabilir. Sanırım burada da aynı ışığın mor versiyonu vermiş. Yani bu gece kullanılabilir bir ışık türü ama bitkiye herhangi bir faydası bu şekilde olmaz. Dediğim gibi buradaki bitkileri arka tarafa ekip öndeki bitkileri biraz çoğaltırsa, küçük küçük kısa bitkileri çoğaltırsa çok bir sıkıntı kalmaz. Belki bir tane içine kök veya dal ekleyebilir. Dışarı doğru uzanan. Canlı ne koyacak bilmiyorum ama buna muhtemelen beta meta rahat olabilir veya karides koyabilir. Artık karar ona kalmış. Onu yazmamış sanırım. Şimdi Eki Savaş. Savaş Almanya'da yaşayan bir arkadaşımız. Hatta kardeşine selam söylememizi demiş galiba. Kardeşine de buradan izliyorsa selam olsun. Savaş'a da selamlar. Şimdi Savaş'ın bir sürü teraryumları var.
Şimdi Corn Snake'i bakalım önce. Corn Snake teraryumu şöyle yan çevirelim. Evet. Sanırım yapay bitkilerden kullanmış Exoterra'nın. 50, 30, 18 Faunarium, Exoterra'nın Faunarium var. Sanırım onu kullanmış. 2,5 aylık Corn Snake varmış içinde. İçerisinde doğal steril edilmiş ağaç parçaları var. Taban malzemesi vermikülit. Bir adet kendini sokabileceği ağaç var. Suluk, seramik, biyoaktif değil. Teraryum bir aylık. <laughs> Corn Snake gözleri çok tatlı. İnsanlara zarar vermez. Tam tersi parmağını yemeye çalışır. <laughs> Dondurmuş yine besleniyor. Ve şu anda benim düşünceme göre çok sağlıklı. Bakalım korna. Yani korna bir sıkıntı gözükmüyor dediğim gibi. Hani MBD vesaire tarzı bir şey yok. O yüzden sağlıklı, sıkıntı yok. Ama vermiküliti çıkartmanı tavsiye ederim. Vermikülit çok faydalı bir, yani yutarsa eğer zararlı olabilecek, tıkanmaya yol açabilecek bir malzeme türü. Bu yine snake bedding kullanabilirsin. Veya bu boylardayken bence en güzeli kağıt havlu yani. Kağıt havlu tavsiye edebilirim. Kütüklerin şeyini göremedim tam. Diğer tarafını göremedim. Başka tarafı var mıydı? Yok. Yani kütüklerin içine girilebiliyor mu? Tam üstten kapanıyor mu yani? Onu göremedim. Şu bir tane kütük şuradaki mesela açık. Bu şekilde bir mağara oluşmasını sağlamaz. O yüzden hani kapalı kütüğün varsa sorun yok zaten. Yani dediğim gibi tamamen malzemesini değiştirip bir tane de kapalı mağara yaparsan ve sıcak bölge var mı burada bilmiyorum. Sıcak veya soğuk bölge. Bölgeleri sıcak ve soğuk bölge olarak ayırırsan bence güzel olur. Ki zaten corn snake'ler çok fazla sıcak istemiyor. Aşırı sıcak istemiyor. Yani bir tarafı nemli yaparsan zaten otomatikman biraz soğuk olacaktır, serin olacaktır diğer tarafa göre. Bu şekilde bir yola gidebilirsin. Suluğu belki bir tık daha görsel bir şey yapabilirsin. Exoterra'nın güzel sulukları var. Yurt dışına satılabiliyor. <laughs> Alabilirsin oradan güzel. Sanırım bu kadar. Bence plastik bitkileri de çıkart yani. Plastik bitkiler çok güzel durmuş. Şu sanırım gerçek sukulent mi? Yok, bu da plastik. Bence plastik bitkileri çıkart yani biraz daha doğala dön. Ama dediğim gibi peçete kullan. En azından daha sağlıklı olur. Şimdi savaşın başka neyi varmış? Erkek leopard gecko. Bu da yine teraryumdaymış. 50-30-18 teraryumdaymış. Wild type. 1 yıl 3-4 aylık. Bir adet akvaryum mağarasının içinde yaşıyor. Sulu Exoterra'dan. Vitaminli seramik. Şimdi dur, nerede o? Sanırım iki tane var. Teraryum bir aylık 45 gram. Kendisi kokar ama çok sevimlidir. <laughs> Savaşın yorumlar beni öldürecek. <laughs> Exoterra'dan suluğu Exoterra'ymış. O zaman diğeri mi? Ha şu. Bu suluk Exoterra sanırım. Tamam, buna bakıyoruz. Şimdi 1 yıl 3-4 aylık yani 15-16 aylık bir canlı. Zoomet kalsiyum kullanıyor. Tamam. Cır cır da besleniyor. Beslenmesi güzel. Sıkıntı yok konularda. Teraryumda biraz sıkıntı var diyebilirim. Aslında sıkıntı da değil bunlar ama hani görsellik biraz size kalmış oluyor genelde. Yem kabı sanırım kullanmıyor. Herhalde cımbızla besliyor sürekli. Bu mağara biraz kendine zarar verebilir tarzdan bir mağara gibi geldi bana. Çünkü biraz sert köşeleri falan var. Ve bir tane nem kabı koymamış buraya. Hani bunun yerine biraz daha küçük bir mağara, saksıdan bile yapsa bir tane küçük bir mağara koyup bir tane de şu yana da bir nem kabı yapabilir. Veya saklanmalı şey veya burasını sıcak bölge yapacaksa, ki burası sıcak bölge muhtemelen, buraya bir tane mağara koyar. Şuraya suluğu biraz daha küçültebilir.
Buraya da bir tane nem mağarası koyabilir bence rahatlıkla. Öyle çok daha sağlıklı olur. Kalsiyum da yani koymaya gerek var mı bilmiyorum ama hani genelde koyulabiliyor. Koyarsa da çok bir sıkıntı olmaz. Biraz suluktan ayırırsa bunda daha iyi olur. Çünkü suda gelirse üstüne biraz kireçlenme yapabiliyor. Bütün halde yutarsa da yine canlıya bir sıkıntı verebilir. Zaten bu da birebir neredeyse aynı. O yüzden aynı şeyleri tekrar söylememe gerek yok herhalde. Lizzie çok tatlıdır. İnsanları çok sever. Televizyon izlerken seninle beraber oturmayı çok sever. Leopard geckolar genelde evde durmuyor ama seninki duruyorsa güzel. Suluğu anne mutfağından demiş. Vitamini seramik, karma besleniyor. Çekirge, cırcır ağırlıklı. Tamam. Beslenmelerinde sıkıntı yok zaten. Brachypelma boehmei dişi 4 yaşında. Şimdi o hangisi bakalım. Sanırım şu. Buradan tarantulayı göremedim gerçi ama sanırım sadece teraryum var. Ben mi göremiyorum? Neyse şu varsayarsak eğer. Tamam malzemesi kumlu karışımdan elde edildi. Suluğun markası bilinmiyor. Zaten no name bir marka. Mağara doğal ağaçtan. Kork bark sanırım ağaç. Ondan yana sıkıntı yok. Nemi de güzel tutar. Arka mağara ama biraz şey, arka egzotermi fonu biraz yırtılmış. O biraz kötü duruyor. Bence arkaya biraz deep bir fon yapabilirsen çok daha iyi olur. Ama tabii teraryumlar da genelde oynanmıyor tarantula teraryumlarıyla. O yüzden hani değiştirme şansın yoksa da böyle kalabilir. Yani çok da bir şey yok sadece görsellik açısından yani. Isıtıcı lamba da umarım uzaktadır. Çünkü tarantulada direkt ışık veya direkt ısı gelmesi biraz sıkıntılı olabiliyor. Eğer uzakta değilse biraz daha uzağa tutmanızı tavsiye ederim. Yani şu su kabının yeri biraz çok şey terste geldi bana. Bu direkt mağaranın karşı tarafına bir yere biraz daha küçük görsel cam olabilir. Yani annenin mutfağından çalabilirsin mesela. Alabilirsin yani daha doğrusu. Karşıya şuraya bir yere olsa suluk bence daha sağlıklı olabilir. Biraz ısıtıcımız var. Çekirge ağırlık gösteriyor. Tam beslenmesinde sıkıntı yok ama kalsiyum ağırlık değil, kurt ağırlık da verebilirsin biraz yağlanması için. Canlıyı göremedim şu ana kadar ama insanlara karşı çekingendir ve yemini alıp evine çekilir. Gece uyandığında onu görebilirim çünkü yatağımın kenarında yaşıyor. Güzelmiş. Bu bölümde ise beslediğim diğer tarantulaları ve canlıları tanıtacağım demiş. Plexi teraryumda 10 10 10 10 10 10 Plexi hangisi olabilir? Şu olabilir. Bir gündür teraryumda çok cicir besleniyor. Ben tarantula besliyorken özellikle slinklere böyle şey yapıyorduk. Hap kutuları oluyor ya, hap ilaçlar oluyor, ilaç paketleri oluyor. İlaç paketlerinin kenarından kesiyorsun. Onu da biraz torfa gömüyorsun. O şekilde bu su kabı koyabilirsin. Bence su kabı her zaman iyi olur bir tarantula için. Bir tane de bir ufak bir buraya bir kap gibi bir şey koyarsan da biraz saklanma ihtiyacını da orada giderebilir. Onun dışında slinklerden çok fazla bir şey istemiyor. Murinus. L4 Murinus varmış bir tane de. L4 minus sanırım şunda olabilir. Bu mu? Yani bunlardan zaten çok bahsedebilecek bir şey yok. Yani genellikle aynı şartları sağlıyorlar. Sadece ağaç türü ise bir tane dal ekliyorsun. Ve su kabı kesinlikle bence bulunması gerekiyor. Şey mi bu? Sazıma Irminia Maculata. Auriculara metallica mı bu? Valla tam türlerini bulan aşina değilim. Ama dediğim gibi genellikle çok sıkıntı olmuyor. Sling tarantula zaten oldukça küçük alanlarda yaşıyor. Tam göremedim. Evet. Salyangozlara gelelim bir de isterseniz. Salyangozlar zaten burada yapmış. Lissachatina Fulicia albinoymuş. Herhalde şu ikisini mi aldı? Teraryum yapım makinelerinde ortalama 50-30-30 boylarında çoğunluğu kapağında yaşam ortalama 120 salyangoz bulunmakta. 4'ü adult. Sürekli A vitamini yağı sürüyorum adultlara. Çeşitli yüksek kullanıyorum. Ek olarak da protein, yağ, sağlık kumu ve kalsiyum kullanıyorum demiş. Zaten kalsiyum şart. Kalsiyum olarak balık sırtı verebilirsin. Yani teraryumda çok bir sıkıntı yok aslında ama sadece bir alan, küçük bir alanda olsa biraz kuru bölge bırakabilirsin.
Veya biraz taş gibi bir şey koyduğunda da onun üstü kuru kalacaktır. Kuru bölgeye ihtiyacı olduklarında oraya gidebilirler. Onun dışında torf kaç santim derinliği falan bilmiyorum ama biraz derin torf genellikle iyi oluyor bunlara. Ve gıdaları verdikten sonra bir gün sonra alırsan aşırı sineklenme vesaire yapmaz. Orası senin için rahat olur. Yavruları eğer istersen ayırabilirsin farklı teraryuma. Çünkü yavrular daha sık beslenmesi gerekebilir. Yetişkinler daha az beslenmesi gerekir. Sıcaklığı vesaire yazmamışsın ama zaten ev sıcaklığında rahatlıkla bunlar da üreyebiliyor. O yüzden o açıdan pek sıkıntı yok. Madagaskar tıslayan hamam böcekleri. Bunlarda da vermikülit kullanmış. Yani bunların alan biraz küçük gibi. Hani canlılar biraz büyük olduğu için daha büyük bir kap alıp yumurta viyolüyle birkaç tane, hatta böyle görsellik çok aramıyorsam yumurta viyolüyle saklanmalarını sağlayabilirsin. Yemleri de böyle direkt vermikülite koymak yerine şunun tarzında bir tane su kabı tarzında bir tane daha yine şey alırsın. Kap alırsın. Ona koyarsan daha iyi olur. Direkt zemine temas etmesin bence, böyle sinek yapmaya veya koku oluşturmaya çok müsait oluyor bu durum. Çünkü vermikülite de muhtemelen nemli tutuyorsun. Yani dibe torf kullanabilirsin en rahatı. Sphagnum moss'la hatta destekleyebilirsin bir kısmını. Hatta biraz da sphagnum moss'la da destekleyebilirsin. Bunları yine kuru alan veya sıcak bölge, soğuk bölge yapabilirsin iki tane ayrı ayrı. Bir bölge nemli olur, nemli ve soğuk olur. Diğer bölge biraz daha ısıtıcı pet koyarsın alttan, sıcak olur. Saklanma şeklini dediğim gibi ya yumurta viyolleri çözebilirsin ya da normal mağarada koyabilirsin. Ama bu alanı biraz daha büyütsen bence daha iyi olur. 4 tane erkek varmış. Ha, üreme şansı yok zaten 4 tane erkek varsa. <laughs> Mağara markası bilmem meyveleri çok severler. Taban malzemesi vermikülit. Hobi odamdaki tüm canlılar sanırım bunlar. Umarım tanıtımını beğenmişsinizdir. Size diyor sanırım. Canlı yem olarak neredeyse bilinen tüm canlı yemler var bende. Yani Almanya'da yaşıyorsun olsun yani bir zahmet. Aynı zamanda 8 yaşındaki kardeşiymiş. 8 yaşındaymış kardeşi. Çok severek izliyor ve günün çoğunu benle hayvanları beslemekte ve sevmekle geçiriyor. Adı Barış'mış. Barış'a buradan gerçekten selamlar olsun. 8 yaşında hobi yapabilmek çok güzel. Aslında Türkiye'de çok fazla vardı 8 yaşında, 6 yaşında izleyicilerim, takipçilerim ama yani hobinin geriye gitmesinden dolayı bilmiyorum şu an ne oldu, ne bitti. Yani gerçi yine vardı illaki izleyenler ama keşke hobi daha da güzel olsa da daha çok yapabilsek böyle. Evet, Barış'a selamlar. Almanya'dan selamlar YouTube yazmış. Yine Almanya oldu. <laughs> Konuşturmuş. Şimdi üçüncü arkadaşımıza geçelim. Mayhami. Mayhami bir akvaryum yollamış. Bakalım bakalım ne demiş. Akvaryum hacmi güzel. 225 litre. 6 tür, 6 adet Severum Gold varmış. 2 adet de LDA 16 Vatos. Vatos türlerine bayılıyorum ya. İsimlerine daha doğrusu yani L144, LDA falan. 2 albino, 2 komando çöpçü, 2 platin melek. Ha, melek de varmış. Tasarım malzemeleri 2 adet mangrove kökü, 5 adet Gaines kaya, 0,5 siliskum. Akvaryum yaşı 5 ay. Besleme şeklim ana öğün olarak Tetra Rubin salata. Vatozlar için tropikal güzel besliyorsun. Vatozlar için tropikal high protein green algae. Güzel besliyor yemini, gerçekten güzel. Nasıl kurduğum? İlk olarak zemine iyice yıkanmış kumu sermiş. Sonrasında kayaları kökleri yerleştirmiş ve bir poşete aynen suyu doldurmuş. Bakteri kültürü su düzenleyici eklemiş. Bir hafta filtre çalışmış ve canları sonra girmiş. Mesela güzel bu şekilde yapmak gerçekten iyi oluyor. Çünkü hani sistem oturduktan sonra canlı almak her zaman daha iyidir. Teraryumda da bu aynı, Akvaryumda da aynı. Eski fotoğrafını eklemiş sanırım. Ortada mangrove kökü yok. Yeni fotoğraf yüklemiyorum. Dosya güçlü. Yeni fotoğraf. Şu yeni fotoğrafı sanırım. Yani biraz fazla boşluk gibi kalmış. Kayaları biraz daha aslında büyük seçebilirse ortaya doğru veya ortada bir yerde toplayabilir. Mangrove köklerini biraz daha büyük alıp yine onlarla birlikte bir bütünlük yaratabilirsin. Yani onun dışında çok bir sıkıntı yok tankta zaten. Hani bu balık tankı, bitki de koymamışsın sanırım. Bitki, vatozlar vesaire yer mi bilmiyorum ama biraz bence bitki olabilir bu tanka. Arkalara mesela tilki kuyruğu falan gibi veya uzun saz bitkileri olabilir. Ama kayalar çok ortada çok ayrı ayrı durmuş birbirinden. En azından sadece hani az bir kaya varsa elinde en azından ortalarda bir şey oluşturup arkalarına da biraz yeşillik bitkiyle güzelce şekilde süslendirebilirsin. Yani filtrasyonda falan sıkıntı yok gibi duruyor. Akvaryum suyu gayet temiz. Isıtıcın da var orada gördüğüm kadarıyla. Yani bu kadar. <laughs> Şimdi gelelim Snake. Zaten bu arkadaş önermişti sanırım şeyde. Hani Discord'da öneri bölüm var bizim videolarla ilgili. Snake adlı arkadaşımız önermiş. Gerçi benim uzun zamandır aklımdaydı ama hani bir türlü başlamamıştım. O bahaneyle başladık. Şimdi teraryum ölçüsü 45-30-25. Yaşayan canlılar leopard gecko. Tasarım malzemesi sıcak alan mağarası, sıcak taş, soğuk alan mağarası, nem alanı, kalsiyum, yem kabı. Ne süredir teraryumda? 7 aydır teraryumdaymış. Her gün besleme yapıyormuş. Haftada ortalama 5 gün hamam böceği türleri besliyormuş. Kalan günlerde de un kurdu ya da Mario ile 4 gün D3'süz, 3 gün D3'lü kalsiyumu bulayıp veriyorum. Tamam, güzel. Yemlerde sıkıntı yok ama un kurdunu biraz azaltabilirsin. Yani çok veriyor musun bilmiyorum. Çok vermiyorsun herhalde ama kalan 2 günde verdiğin için çok sıkıntı olmaz yani. Yağlanması da güzel leopardların. Suyunu 2 günde bir değiştiriyorsun. Bu çok güzel. Taze su her zaman iyidir. Mağarayı 2 günde bir fıs fıs yapıyorum. Akşam 9 arası 10 arası ısıtıcı pet çalışıyorum. Akşam 9 sabah 9 arası ısıtıcı pet çalışıyorum. Akşamını 3-5 dakika elinde tutuyorum. Yani ısıtıcı peti 12 saat çalışmaya gerek yok. Bence tam gün çalışırsan çok daha iyi olur herhalde. Çünkü sürekli ısı alması gerekiyor ve sıcak bölgenin 30-31 derecenin üzerinde olması gerekiyor sürekli. Bunu bence sürekli açık tutarak sağlayabilirsin rahatlıkla. Gelelim fotoğrafa bakalım. Yani fotoğrafta aslında biraz karmaşa var. Kan görüyorum. <laughs> Karmaşa görüyorum burada. Gerçi sonra düzelttin sanırım arkadaşlar falan Discord'da da yazmışlardı oraya attığınızda. Yani sıcak alanda bir tane, iki tane var. Bir mağara, bir taş var galiba. Bunun yerine bir tane böyle Exotarra gibi bir mağara, yatay bir mağara, şuraya böyle şu şekilde gelecek bir şekilde bir mağara koysam bence yeterli olur. Bunlar çok görsel olmamış. Yani sıcak taşa çok fazla gerek yok. Alttan ısıyı alıp şey yapsın diye düşündüm ama taşı genelde şeyde kullanıyoruz. Hani üstten bir ısıtıcı ampul çalışıyorsa ısıtıcı ampul kayayı ısıtıyor. Bu sefer alttan ısıtmayı almış oluyor. Bu şekilde bir sistemde kullanıyoruz bence. Daha mantıklı olur daha doğrusu. O yüzden bu ısıtıcı pette gerek yok. Çünkü o kaya asla ısınmaz yani ısıtıcı petle. Üstten bir ışık alması, ısı alması gerekiyor. Şimdi nem mağarası süzme peynir kabı sanırım şu. Bu ne onu anlamadım. Yani su ve yem kapları da çok fazla büyük. Hani bunlara yuvarlak böyle sos kapları var. Benim çok kullandığım. Hatta şurada sende de var. Kalsiyumu koyduğun gibi. Bu şekilde 3 tane alıp veya hatta kalsiyumu normal plastik şişe kapağına koyabilirsin. 1 litrelik kapağı da koyabilirsin yani. Şu iki tane beyazdan alıp bir tanesine suyunu, bir tanesine yem kabı yaparsan bence çok daha sağlıklı olur. Bu CD kabını da buradan çıkartabilirsin yani. Bu da herhalde tek canlı var sanırım içerisinde. Tek canlı varsa bir tane su, bir tane mağara yeterli olur. Mağarayı da belki bir tık büyütebilirsin. Mağaranın içinde hangi malzemeler var bilmiyorum ama onun içinde de işte torf, sphagnum moss gibi Yani nem tutacak malzemeleri tutabilirsin içinde. Dediğim gibi sadece sadeleştirmen gerekiyor biraz bence. Çünkü canlıya çok fazla bir alan kalmamış burada. Sazi. Sazi attı arkadaşımızın attığı. Sadesinden güzel bir terra. Substrat Exoteric Snake Bedding. Aynen, Snake Bedding güzel bir malzeme. Hindistan cevizi mağarası. Sağda da 13 santim bir kök. Bakalım şimdi fotoğraflara. Burada yılan gayet güzelmiş. Yılanı beğendim yani, morfu güzel. Mangrove'da çok öyle keskin bir taraf yok galiba ama şurada bak bir şey var. Bilmiyorum, tam fotoğraftan da farklı gözüküyor olabilir. Eğer keskin bir taraf varsa keskin köşeleri bunun yani zımpara yaparsan çok daha iyi olur. Belki dediğim gibi buradan da öyle görünüyor olabilir. Seninki de yılan da, senin yılan da yavru galiba. Snake bedding de yine eğer canlı yem yerken nerede yediriyorsun bilmiyorum. Aynı yerde mi yediriyorsun? Yem yerken ağzına dolaşırsa biraz sıkıntı olabilir. En azından yavruyken bir süre daha peçetede bakman bence daha iyi olur. Onun dışında su kabı güzel. Kül tablosu mu? Ya da pet şişe dibi galiba. İkisinden biri ama bunda da yine kestiysen eğer yok, sıkıntı cam galiba. Bu bence güzel. Yeterli olur mu zaten gayet. Zaten burası sıcak, burası soğuk bölge galiba. Bilmiyorum, ısıtıcı pet koyuyor musun, alttan çalıştırıyor musun? Veya ev sıcaklığı işte 24'ün altına, 22'nin altına düşmüyorsa çok çok da gerekli olmuyor yani genelde corn snake'lerde. Ama yavruyken yine de bir tık daha ısıyı kontrol altına almak lazım. Çünkü gece siz farkında değilken ısı 20'nin altına düşerse uzun vadede canlınızı kaybetme riskiniz var. Hatta genelde yem yememe sorunları falan hep bu gece olan ısı kayıplarından dolayı yaşanıyor genellikle. Ona da dikkat edin o yüzden. Yani onun dışında mağara bence güzel. Yani Hindistan cevizi zaten hoş duruyor. Buradan çıkabilir de rahatlıkla, kafasını falan da çıkartır. Ama işte keskinlik var. Sadece onları düzeltebilirsin. Onun dışında bence gayet güzel. Şunda da bence hani bu böyle biraz burada alakasız durmuş gibi oluyor. Bunu da Hindistan cevizinin üzerine de yapabilirsin. Böyle farklı desenler yapabilirsin. Ya da bilmiyorum, farklı bir kök de kullanılabilir. Uzun bir kök varsa böyle o şekilde bir şey de kullanabilirsin. Buradan boydan mesela çaprazdan buradan bu tarafa doğru gelecek şekilde varsa öyle bir şeyler de kullanabilirsin. Daha mantıklı olabilir kök yani. Ama gördüğüm kadarıyla kökü de sevmiş yani arkadaş. Onunla takıldığına göre. Yine böyle de bırakabilirsin eğer görselini seviyorsan. Benim dediğim sadece görsel amaçlı yani, başka bir sağlık açısından bir sorun yok. Evet. Şimdi gelen fotoğraflar bunlar da arkadaşlar. Umarım bu yeni seriyi beğenmişsinizdir. Daha fazla fotoğraf geldikçe, video geldikçe bu şekilde ben devamını yapacağım bu serinin. Yani bu yeni konu sayesinde hem güzel teraryumlar göreceğiz, hem eksiği olan teraryumlar varsa eğer siz de bu videolardan bakıp öğrenebileceksiniz. Bence çok güzel bir seri olacak yine. Dediğim gibi aşağıdaki maile atabilirsiniz teraryumlarınızı, paludaryumlarınızı veya kapalı sistem teraryumlarınızı. Oradan yeni fotoğraflar geldikçe ben yorumlarımı yapacağım. Video beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zil çanına tıklayarak bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Teşekkür butonumuz var. İşte katıl butonumuz var. <laughs> Oralardan teşekkür veya katıl yapabilirsiniz. Teşekkür sanırım sadece bir kere aldım daha şu ana kadar. Bak <laughs> mesaj gönderdim ince. Katıldan şu an herhalde 7-8 abonemiz var. Onları da aşağıya koyayım. Onları da bayağıdır koymuyordum sanırım. Onlara da hepsine teşekkür ediyorum buradan gönülden. Destekleriniz için teşekkürler gerçekten. Ama hani maddi durumunuz yoktur veya kredi kartınız yoktur vesaire. Yorumlarınız bile benim için çok değerli. Yorumlarınızı da lütfen esirgemeyin benden. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I Like this, I'm immortal.